Evet, elimizdeki kaynak bu hafta oldukça e, yoğun. Dinleyicimiz bize e, Felisa Vasquez Abad ve Berend Heidergott'un yazdığı bir metin göndermiş. Princeton Üniversitesi'nden çıkma. Stokastik gradyan araması yoluyla optimizasyon ve öğrenme. Yani ilk bakışta formüllerle, teknik terimlerle dolu, biraz göz korkutucu açıkçası. Bizim buradaki görevimiz ne peki? Aslında bu akademik zırhı biraz delmek ve içindeki o en temel, en güçlü fikirleri gün yüzüne çıkarmak. Yani algoritmalar belirsizlikte gürültü dediğimiz şeyle dolu bir dünyada nasıl öğreniyor? En iyi kararları nasıl veriyor? Bunu matematiğin içinde boğulmadan anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Ve konunun merkezinde hani aslında hepimizin günlük hayatta sürekli yaptığı bir şey var. Optimizasyon. Yani bir sistemde eldeki imkanlarla en iyi sonuca ulaşma sanatı. Bu bir şirketin karını maksimize etmek de olabilir, bir makine öğrenmesi modelinin hata payını minimize etmek de. Kitabın asıl odaklandığı ve işleri ilginç kılan kısım ise bu optimizasyonu stokastik bir ortamda yapmak. Yani rastgeleliğin ve belirsizliğin olduğu bir alanda. Şöyle hayal edelim isterseniz. Elinizde bir dağın topografik haritası var ama mürekkebi biraz akmış. Üstüne bir de sis var, iki adım ötenizi göremiyorsunuz. Ama amacınız bu şartlar altında vadinin en alçak noktasını bulmak.
Bu harika bir benzetme, tam oturdu. O zaman Sisli Dağ'daki bu yolculuğa en temelden başlayalım. Vadinin en alçak noktasını bulma fikri. Kaynak metindeki gibi, hani o kontür çizgileri olan bir harita düşünelim. Her çizgi aynı rakımı gösteriyor. Amacımız merkezdeki en alçak noktaya ulaşmak. Sis olmasaydı ne yapardık? Haritaya bakar, işte en alçak nokta burası der ve oraya yürürdük, basit. Ama sis varsa bu işe yaramaz.
Aynen öyle. Sis varken yapabileceğiniz en mantıklı hareket nedir? Sadece ayaklarınızın dibine bakarsınız. Hangi yön en dik yokuş aşağı gidiyor? O yönü bulur ve o yöne doğru dikkatli, küçük bir adım atarsınız. Sonra durup tekrar etrafınıza bakarsınız, yine en dik inişi bulur ve bir adım daha atarsınız. Bu süreci binlerce kez tekrarladığınızda yavaş yavaş ama emin adımlarla vadinin tabanına ulaşırsınız. İşte bu sezgisel fikrin arkasındaki matematiksel konsepte gradyan inişi diyoruz. Gradyan teknik olarak bulunduğunuz noktadaki en dik yokuş yukarı yönü gösterir. Biz de basitçe onun tam tersi yönde, yani negatif gradyan yönünde ilerlemiş oluyoruz.
Tamam, sanırım anladım. Temel fikir her zaman en dik yokuşu bularak küçük adımlarla ilerlemek. Bu sezgisel fikir kitaptaki formülde yeni pozisyon eşittir eski pozisyon plus adım büyüklüğü yön gibi ifade ediliyor. Buradaki T N şu anki konumumuz, D T N de o en dik iniş yönü. Ama benim asıl aklıma takılan E N, yani adım büyüklüğü.
Buna makine öğrenmesinde öğrenme oranı diyorlar, değil mi? Bu adımın ne kadar büyük olacağı neden bu kadar kritik?
Çok kritik çünkü bütün sürecin verimliliğini belirliyor. Şöyle düşünün, araba kullanırken keskin bir virajı almaya benziyor. Direksiyonu çok fazla çevirirseniz, yani adımınız çok büyük olursa virajı alamazsınız. Yoldan çıkar, vadinin karşı yamacına savrulursunuz. Algoritma hedefe bir türlü yaklaşamaz, sürekli etrafta zıplar durur. Eğer direksiyonu çok az çevirirseniz, yani adımınız çok küçük olursa, bu sefer de virajı almanız sonsuza dek sürer. Hedefe ulaşırsınız belki ama o kadar yavaş ilerlersiniz ki pratik bir anlamı kalmaz. İşte o tatlı noktayı bulma sanatı bu algoritmaları ayarlamanın en önemli kısımlarından biri.
Anladım. Yani mükemmel bir harita ve sağlam bir zemin varsa adımlarımızı doğru ayarlayarak hedefe ulaşıyoruz. Bu ideal senaryo. Ama gerçek dünya pek böyle değil. Benzetmenize dönersek, ya sadece haritamız sisli değil de bastığımız zemin de sürekli hafifçe sallanıyorsa, yani ölçümlerimiz gürültülüyse, her adımda yönü tam olarak doğru hesaplayamıyorsak ne olacak? Mesela bir fabrikanın verimliliği veya bir e-ticaret sitesinin satışları gibi şeyler. Buradaki veriler her zaman rastgelelik içerir.
İşte konunun kalbine geldik. Bu zorlukla başa çıkma yönteminin adı stokastik yaklaşıklama. Yani S A. Fikir aslında inanılmaz zarif. Diyor ki, evet, gradyanın kendisini yani en doğru iniş yönünü tam olarak bilemiyoruz. Elimizde sadece onun gürültülü, hatalı bir tahmini var. Ama biz yine de bu hatalı tahmini kullanarak gradyan inişi yapmaya devam edebiliriz.
Bir dakika, bu fikir kulağa hem zarif hem de biraz fazla iyimser geliyor. Yani rastgele hataların birbirini ortalama olarak sıfırlayacağına mı güveniyoruz? Peki ya şanssız bir seriye denk gelirsek? Ya attığımız ilk on adımın hepsi gürültü yüzünden bizi sistematik olarak yanlış bir yöne saptırırsa? Algoritma bu durumdan kendini kurtarabilir mi? Yoksa tamamen alakasız bir yerde kaybolup gider mi?
Bu çok yerinde bir soru ve bu yöntemin en kritik noktası da bu zaten. Evet, kısa vadede şanssız bir seri algoritmayı biraz saptırabilir, ancak teorinin gücü şuradan geliyor, adım büyüklüklerini zamanla küçülttüğümüz sürece. Yani başlarda büyük adımlar atıp, hedefe yaklaştıkça adımlarımızı ufalttığımız sürece gürültünün etkisi de giderek azalır. İlk başta atılan birkaç yanlış adımın yarattığı sapma, sonraki yüzlerce daha küçük ve daha doğru adımın oluşturduğu genel trend içinde kaybolur gider.
Yani evet, her bir adım biraz hatalı olabilir, biri bizi sağa, diğeri sola çeker ama binlerce adımın ortalaması alındığında genel gidişatımız hala vadinin en alçak noktasına doğru olur.
Anladım. Yani algoritma bir nevi sarhoş adamın yürüyüşü gibi. Kısa vadede yalpalasa da genel olarak yokuş aşağı gittiği sürece eninde sonunda bir vadiye varacaktır. Kitaptaki o diyagram şekil üç nokta dört sanırım bu döngüyü anlatıyor. Altta yatan süreç, geri bildirim ve stokastik yaklaştırma katmanları var. Bu katmanlar arasındaki ilişkiyi biraz daha açabilir miyiz?
Tabii. En alttaki altta yatan süreç, sistemin kendisindeki kontrol edemediğimiz rastgelelik. Mesela bir çağrı merkezine bir sonraki müşterinin ne zaman geleceği. Bu tamamen rastgele. Bir üst katman olan geri bildirimse bu süreçten aldığımız tekil, gürültülü bir ölçüm. Örneğin o anki bekleme süresini ölçeriz. Bu sadece bir müşterinin deneyimi olduğu için gürültülüdür, sistemin genel ortalamasını yansıtmaz. İşte en üstteki stokastik yaklaşıklama katmanı bu tekil ve gürültülü geri bildirimi alır, bunu kullanarak sistemin bir parametresini, mesela çağrı merkezi operatör sayısını bir sonraki adım için günceller. Ve bu döngü, sistem yavaş yavaş en verimli hale gelene kadar devam eder.
Anlaşıldı. Madem gradyanı, yani en dik iniş yönünü doğrudan ve hatasız hesaplayamıyoruz, o zaman onu bir şekilde tahmin etmemiz gerekiyor. Kitap bunun için birkaç akıllıca yöntem sunuyor. Beni en çok etkileyen şey bu yöntemlerin bir sistemin iç işleyişini hiç bilmeden, yani kaputu açıp motora bakmadan sadece dışarıdan yaptığımız gözlemlerle o sistemi optimize etmemize olanak tanıması. Bu neredeyse sihir gibi bir şey.
Gerçekten de öyle. Kitapta bahsedilen üç ana yöntem ailesi var. İlki S P S A, yani eş zamanlı pertürbasyon stokastik yaklaşıklama. Bu en sezgisel olanı. Elinizde yüzlerce ayar düğmesi olan karmaşık bir makine düşünün. Bir düğmeyi rastgele bir yönde çok az ileri, sonra da çok az geri oynatıyorsunuz. Sadece bu iki dürtme sonucunda makinenin çıktısının nasıl değiştiğine bakarak o noktadaki genel eğimi, yani gradyanı tahmin ediyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika, bu inanılmaz bir şey. Yani yüzlerce ayar düğmesi olan dev bir fabrikayı veya binlerce parametresi olan bir yapay zeka modelini optimize etmek için tüm o düğmeleri tek tek denemek yerine hepsini aynı anda rastgele biraz oynatıp sadece iki deneme yapmak yetiyor, öyle mi? Bu benim sezgilerime tamamen aykırı, sanki bir aldatmaca var gibi geliyor.
Aldatmaca yok, sadece çok akıllı bir matematiksel kısa yol var. Sezgilerimize aykırı gelmesi çok normal. Çünkü genelde her değişkenin etkisini tek tek ölçmemiz gerektiğini düşünürüz.
Ama S S P S diyor ki, eğer pertürbasyonları, yani o küçük dürtmeleri doğru bir rastgele dağılıma göre seçersen, iki ölçümün farkı sana tüm parametreler için geçerli olan gradyanın gürültülü ama istatistiksel olarak doğru bir tahminini verir. Parametre sayısı ne kadar artarsa artsın, ister yüz ister yüz bin olsun, size her zaman sadece iki ölçüm yeter. Bu da onu devasa sistemleri optimize etmek için inanılmaz verimli bir araç haline getiriyor.
Aklım durdu resmen. Bu gerçekten devrimsel bir fikirmiş. Peki ya diğer yöntemler? İkinci olarak I P A var, sonsuz küçük pertürbasyon analizi. Bu nasıl farklılaşıyor?
I P A daha zarif, daha analitik bir yaklaşım. Sistemi defalarca dürtmek yerine tek bir simülasyonu veya sistemin doğal akışını izler ve bu tek yörünge üzerinden eğer bu parametreyi sonsuz küçük bir miktar değiştirseydim, sistemin çıktısı ne kadar değişirdi sorusunun cevabını doğrudan hesaplar. Bu sistemin yörüngesi pürüzsüz olduğunda, yani ani sıçramalar, kesintiler yapmadığında çok güçlü ve verimli bir yöntemdir. Ama eğer sistemde bir parçanın aniden bozulması gibi kesintili olaylar varsa I P A çalışmaz.
Anladım. Peki I P A'nin çalışmadığı bu kesintili, sıçramalı durumlar için ne yapıyoruz? Sanırım üçüncü yöntem grubu burada devreye giriyor. S F, yani skor fonksiyonu ve M V D.
Aynen öyle. Bu yöntemler en güçlü ve en genel olanları. Tek bir yörüngeye veya küçük dürtmelere odaklanmak yerine çok daha temel bir soru soruyorlar. Parametreyi değiştirdiğimde sonuçların olasılık dağılımı bir bütün olarak nasıl değişiyor? Bu yaklaşım sayesinde sistemde ani sıçramalar, bir parçanın bozulması, bir müşterinin sıradan ayrılması gibi I P A'nin başa çıkamadığı her türlü olayla başa çıkabiliyorlar. Bu yüzden finansal modelleme veya karmaşık üretim hatlarının optimizasyonu gibi alanlarda hayat kurtarıcı olabiliyorlar.
Bu gradyan tahmin yöntemleri gerçekten çok akıllıca. Özellikle S P S A'nın sistemin içini bilmeden sadece iki dürtmeyle çalışması aklımı başından aldı. Bu kadar güçlü bir teorinin sadece akademik bir egzersiz olmadığını tahmin ediyorum. Günlük hayatta karşılaştığımız hangi sistemler bu yöntemlerle daha akıllı hale getiriliyor?
Uygulama alanları saymakla bitmez. En bariz olanı kitabın da vurguladığı gibi denetimli öğrenme, Supervised Learning. Günümüzdeki yapay zeka modellerinin neredeyse tamamı aslında devasa bir optimizasyon problemi çözerek eğitilir. Modelin tahminleriyle gerçek veriler arasındaki hatayı temsil eden bir maliyet fonksiyonu var.
Bu fonksiyonu minimize etmek, yani vadinin en alçak noktasını bulmak için bu stokastik gradyan yöntemleri kullanılır. Her bir veri örneği gradyanın gürültülü bir tahminini verir ve model milyonlarca örnek üzerinden yavaş yavaş öğrenir.
Kitapta kuyruk teorisinden de bahsediliyor. Bu benim için daha somut bir örnek. Süpermarket kasasında veya bir çağrı merkezinde beklerken hepimiz sinir olmuşuzdur. Bu yöntemler oradaki bekleme sürelerini azaltmaya nasıl yardımcı olabilir?
Harika bir örnek. Bir çağrı merkezini düşünelim. İki tür maliyetiniz var. Çok fazla operatör çalıştırırsanız maaş maliyetiniz artar. Bu bir maliyet. Çok az operatör çalıştırırsanız müşteriler uzun kuyruklarda bekler, sinirlenir ve belki de şirketi terk ederler. Bu da bir maliyettir. İşte stokastik yaklaşıklama bu iki maliyet arasındaki en uygun dengeyi bulmaya yarar. Gelen müşteri çağrıları rastgele ve gürültülüdür. Algoritma bu gürültülü veriyi kullanarak operatör sayısını dinamik olarak ayarlar ve toplam maliyeti minimize eden optimum noktayı bulur.
Çok mantıklı.
Bir diğer klasik uygulama da envanter yönetimi. Kitabın onuncu bölümü bu konuya ayrılmış. Bir perakende mağazası belirsiz müşteri talebine karşı ne kadar stok tutmalı? Çok az stok tutarsa satış kaçırır, çok fazla stok tutarsa depolama maliyeti artar ve ürünler elinde kalabilir. Bu problemi çözmek için kullanılan meşhur küçük s, büyük S politikası vardır. Stok seviyesi küçük s değerinin altına düşünce depoyu büyük S seviyesine tamamlayacak kadar sipariş verilir. Peki en karlı S ve S değerleri nedir? İşte bu gürültülü talep verileriyle çözülmesi gereken klasik bir stokastik optimizasyon problemi.
Ve son olarak benim de çok ilgimi çeken çok kollu haydut problemi. Bu sadece kumar makineleriyle ilgili bir şey değil sanırım. Keşfetme, exploration ve sömürme, exploitation arasındaki o meşhur ikilemi çözmekle ilgili.
Kesinlikle. Önünüzde birden fazla seçenek var diyelim ki. Bir web sitesi için farklı reklam tasarımları. Hangisinin en çok tıklama alacağını bilmiyorsunuz. Ne yaparsınız? Bir yandan ona kadar en iyi performansı göstermiş olan reklamı sürekli göstermek, yani sömürmek istersiniz. Ama diğer yandan belki de diğer denemediğiniz tasarımlardan biri çok daha iyidir. Onları da ara sıra gösterip keşfetmeniz gerekir. İşte stokastik optimizasyon algoritmaları bu iki davranış arasındaki en karlı dengeyi bulma sanatıdır. Ne zaman keşfetmeli, ne zaman sömürmeli. Bu yöntemler bu kararı en iyi şekilde vermemizi sağlar.
Öyleyse bu yoğun akademik metinden çıkardığımız ana fikri şöyle bir toparlayabilirim.
En basit ve sezgisel bir fikirden, yokuş aşağı yürüme konseptinden yola çıkıyoruz. Sonra bu basit fikre gerçek dünyanın karmaşıklığını, yani gürültüyü ve belirsizliği ekliyoruz. Ve bu zorlukların üstesinden gelmek için de bir sistemin içini görmeden bile onu optimize etmemizi sağlayan S P S A gibi inanılmaz akıllıca yöntemler geliştiriyoruz. Bu, belirsizlikle dolu bir dünyada akıllı kararlar almanın matematiksel bir reçetesi gibi.
Çok güzel bir özet ve bu reçetenin üzerine düşünürken dinleyicimiz için kışkırtıcı bir son düşünce bırakmak istiyorum. Kitapta kısaca değinilen ama modern yapay zekanın en büyük ve en can sıkıcı zorluklarından biri olan bir problem var. Kaybolan gradyan problemi.
Kaybolan gradyan. Bu ne anlama geliyor? Gradyan nasıl kaybolabilir ki?
O sisli dağdaki gezginimizi tekrar düşünelim. Adımlar atarak ilerliyor ve eğimin neredeyse sıfır olduğu, yani zeminin neredeyse dümdüz olduğu bir alana geliyor. Gradyan, yani eğim neredeyse sıfır. Şimdi can alıcı soru şu. Gezginimiz hedefe, yani vadinin en alçak noktasına ulaştığı için mi zemin düzleşti, yoksa hedeften fersah fersah uzakta, uçsuz bucaksız, devasa ve neredeyse tamamen düz bir platoda kaybolduğu için mi? Algoritmanın bu iki durumu birbirinden ayırt etmesi neredeyse imkansızdır. Gradyan kaybolduğunda, yani sıfıra yaklaştığında algoritma öğrenmeyi durdurur. Adım atacak bir yön bulamaz.
Yani algoritma hedefe ulaştığını zannederek aslında bir platoda sonsuza dek sıkışıp kalabilir. Bu korkunç bir durum.
Tam olarak dom. Özellikle günümüzün çok katmanlı, yani derin sinir ağları gibi aşırı karmaşık modellerini eğitirken bu sorunla sürekli karşılaşılıyor. Bilgi, ağın katmanları arasında geriye doğru yayılırken gradyanlar sürekli küçülüyor ve bir noktada tamamen kayboluyor. İşte bu soru, yani düz bir zemine ulaştım, peki bu bir zafer mi yoksa bir hezimet mi? Bu kitabın temel prensiplerinin günümüz teknolojisindeki sınırlarını gösteriyor ve yapay zeka araştırmacılarının neden geceler uykusuz kaldığını gösteren en temel sorulardan biri de bu.